Evet arkadaşlar, Roblox oynuyoruz. Yanlışlıkla girdim. Aa! Yüklenmedi. Allah.
Yakmadım ki.
Ben hemen şuraya ışınlanayım.
Konuşsana. Konuş.
Hmm.
Hemen şuraya ışınlanacağım. Yo, başka birisinin yeriymiş. Şuradan kendimize yer alalım. Işınlanalım.
Ne yapıyorsun?
Sen bence başka
Sepet bu.
Çünkü ben
sen bence başka bir şey oyna.
Aktör onu.
çünkü ben direkt ikinci kata geldim. Şuradan konuşuyorum.
Konuşsana videoya. Konuşmuyorsun.
Ya bak, izlemeyeceğim. Şimdi ikinci zemine doğru şey koşuyoruz. Koy, çünkü orada koş yazıyordu. Fum, ışınlandık. Hadi be. Ha, yeni bir oyun yükleniyor. Yeni bir oyun. Şu şekilde. Tutamıyorsun bak. Şöyle. Şimdi değil diyeceğim çünkü ben biliyorum. Şuradan bir yer seçelim. Bu arada bu oyunun adını zaten görmüşsünüzdür büyük ihtimal.
Blast of Simulator.
Bakın. Benim roketim bu. Şu. Bayağı büyük. Kaç lira olduğunu bakayım bir. Şuradan roket yerine. Yo, paket yeriymiş. Paket yeri burası.
Tam bence bu kadar yeter.
Roket dükkanına gidiyoruz.
Ben mi çıksam video artık?
Şimdi kaç lira olduğuna bakacağım. Benim aldığımı. yüz, yüz bin liraymış. yüz bin liraya bunu aldım. Kapat diyorum. Şimdi kendi yerim, kendi yerime ışınlanacağım.
Durdurayım mı artık videoyu? Videoyu durdurayım mı?
Hayır. Şimdi yakıt toplayacağız şuradan. Ondan sonra uçacağız. Baya fazla yakıt toplayacağız. Ne kadar fazla yakıt toplarsak o kadar fazla yukarı gidiyor. Hadi. Hadi kardeşim. Ne bakıyorsun kardeş? Hadi haydi haydi li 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 li.
Gel bil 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 bil.
Bu arada yanımda konuşan kuzenim.
Gel.
Aslında onun YouTube kanalı ama bana söyledi sen çek diye. Sen şey yap diye. Aslında o çekecekti videoyu.
Ve dört gün boyunca video atacağız.
Evet, her gün video atacağız.
Evet.
Ama ben pazar gününden sonra gideceğim. O yüzden sadece Eymen çekecek. Bir hafta boyunca ge- video gelmeyebilir. Çünkü bir hafta bir yere gidecek, bir hafta bir yere gidecek. Ee, o yüzden bir hafta şey olabilir. Evet, dolmuş.
Evet o, ve onun Miraç Çolak ve onun Miraç Çolak kanalına abone olmayı ve dur, benim Durdu Çiloğlu kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa, kendi yerim nerede?
Ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, ama pazar gününde ama ama <clears throat> benim Miraç Çolak şeyim e, şeyde olacak. E, pazartesi günü gelecek. Yani babam izin verirse pazartesi günü olacak.
Ama be
Şuradan ben çok az yakıt topladım ama siz göstermek için çok az yakıt toplayıp direkt giriyorum. Etkileşim deyip ışla, ışınlandım.
bence Miraç yeter bence dört dakika oldu. Oldu. Five, six.
Şimdi uçuyoruz. Şu şekilde. Bakın.
Ve bundan bir sonraki videomuzda Rainbow Friends oynayacağız.
Evet, Rainbow Friends artık pek sevilmiyor ama biz yine de çekeceğiz izlensin diye.
Evet, belki yarın belki yarın da Doors çekebiliriz. Ya,
Ya yarın hem Doors çekip hem Rev hem Doors çekip hem Race Cracker çekip ikisini aynı anda atacağız.
hem de Race Clicker. Ve,
Haydi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.